Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda isim fiil anlatmıştım. Parça parça anlatıyorum çünkü daha iyi pekiştirin diye. Şimdi sıfat fiile geçiyorum. Sıfat fiil isim fiilden bir tık daha zordur. Lütfen iyi dinleyin arkadaşlar. İşte arkadaşlar sıfat fiil ne ki? Kodlarsak nedir? Anası mezar dikecekmiş. An, ası, mezar dikecekmiş arkadaşlar. Hemen kalemimizi seçelim. Bugün de yeşil kalemle anlatayım. İçimden yeşil geçti. İşte arkadaşlar an, ası, mezar, dik, ecekmiş eklerimiz fiile gelecek. Fiili sıfat yapacak. Kodladık. Anası mezar dikecekmiş şeklinde. Bakın. Önce gelen gideni. Buraya bir sonra döneceğim. Şöyle yuvarlak içine alayım arkadaşlar. Daha sonra döneceğim. Yıkılmak bir fiildir arkadaşlar. Bakın dağ isim. Peki yıkıl dağ dediğimde bir sıfat yaptı mı? Hayır. Sıfat yapıp yapmadığını nasıl öğreniyoruz peki? Şu iki soruyu unutmuyoruz arkadaşlar. Hangi ve nasıl? Bakın isme hangi veya nasıl sorusunu soracağım. Soruyoruz yıkılası dağlar. Nasıl dağlar? Yıkılası. Peki cevap aldık. Aldığımız cevabın yıkılası sözcüğünün kökü fiil mi? Yıkılmak sözcüğü fiil. Güzel. Peki sıfat fiil eklerinden bir tanesini almış mı? Bakıyorum as ekini almış. Demek ki işte arkadaşlar yıkılası sözcüğü sıfat fiil. Başka bir örneğe bakalım. Yine burada seviyesi var ama hep Asya'ya vermeyin. Başka bir örneğe verelim. Görünmez kazaya da davetiye çıkarmayalım. Bakın kaza isim. Değil mi arkadaşlar? İsim. Soralım. Nasıl kaza? Nasıl ve hangi kaza soracağız. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Peki görünmez sözcüğü fiilimsi mi? Yani sıfat fiil mi? Nasıl anlıyoruz? Bakıyorum köküne. Fiil mi? Fiil. Peki sıfat fiil eklerinden birini almış mı arkadaşlar? Almış. İşte size sıfat fiil. Aşılmaz yollar. Nasıl yol? Aşılmaz. Bakın burada bir tane daha var. Koşar adım. Adım isim. Nasıl adım? Koşar. Bakıyorum köküne. Koşmak sözcüğü fiil. Peki sıfat fiil eklerinden birini almış mı? Elbette almış. İşte arkadaşlar anası mezar dik ecekmiş. Daha örneği çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bakın gider ayak var. Şunu tekrar devam edelim. Bugün maviye geçelim birazcık da. Nasıl ayak gider ayak. Ne zaman senin olsam tanıdık bir kuş cıvıltısıyla uyanırdım her sabah. Şimdi ise kırılgan mektuplar yazıyorum. Hangi adrese bize göndereceğini bilmeden malumun olsun. Çok güzel bir şiirdir. Tavsiye ederim. Hatta Nurettin Rençber'in Ne Yeminler Bozdum şarkısını dinleyin. Tamam, onu da tavsiye ediyorum. Orada geçiyor arkadaşlar bu şiir. Neyse konumuza devam edelim. Kuş.
Hangi kuş? Tanıdık. Peki tanımak sözcüğümüz fiil mi? Evet. An, ası, mez, ar, dik. Bakın dik, dık, dik arkadaşlar. İşte size ekimiz yani sıfat fiil. Bilindik şiirler. Nasıl şiirler bilindik? Hangi sezon? Gelecek sezonu arkadaşlar. Bakın gelmek sözcüğümüz fiil. Acak ekini almış ve sıfat olmuş. İşte size sıfat fiil. Bakalım böyle bir kazadan sağlam çıkabildiyse verilmiş sadaka. Hangi sadaka? Verilmiş sadaka. Bakın mış ekini almış verilmek fiili. Yine burası sıfat fiil olmuş. Tabii ki bunların istisnası var mı? Çok var arkadaşlar. Şimdi tek tek dikkat edin. Fiilimsel olumsuzluk eki alabilir demiştik. Sıfat fiiller de alabilir mi? Elbette. Adam. Hangi adam? Çalışan adam ya da çalışmayan adam. Bir şey fark etti mi arkadaşlar? Sadece olumsuzluk eki aldı. Her türlü bizim fiilimsi ekimiz olduğu için an eki bu yine çalışmayan sözcüğü fiilimsidir. Unutulmayacak sözler. Nasıl sözler? Bakın nasıl sorusunu sordum isme. Cevap aldım. Köküne baktım. Unutulmak fiil. Anası mezar dik ecek ekini almış. Yani fiilimsi de olmuş ve bir de olumsuzluk ekini almış. Yani sıfat fiil olumsuzluk eki alabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Aşağı geçelim, devam edelim arkadaşlar. Peki bazı sıfat fiil ekleri başka eklerde benzerlik göstermektedir. Bu en önemli maddemiz arkadaşlar. Bakın mış, mez, ar, ecek. Bunlar iki tane ek olabilir. Bir tanesi kip eklerimiz, yani zaman belirten haber, özür dilerim, kip eki. Diğeri de fiilimsi eki. Peki kip mi yapacak? Fiilimsi mi yapacak? Nereden anlayacağız arkadaşlar? Bunların fiilimsi yapması için sıfat olması lazım. Kip olması için yüklem olması lazım. Gelin şuradan bakalım. Tutmaz dizlerim birden düzeldi. Bakın bazen devrik cümle verebilir. Dikkat edin, düzeltiyoruz ama bu zaten yüklemimiz burada bakın. Yüklem yapmadığına göre bu direkt sıfattır. Yani fiilimsidir. Dizlerim. Nasıl diz? Tutmaz diz. Yani bu fiilimsi arkadaşlar. Fiilimsiye ne yaparım? Fx yaparım. Peki dedelerimin dizleri tutmaz derken bir tutmaz da burada var. Bundan sonra bir isim gelmiş mi? Hayır. Niye? Çünkü biz isme nasıl sorusunu veya hangi sorusunu soracağız. Cevap alıyorsak sıfat yapacak. Ama burada böyle bir durum yok. Yüklem olmuş. Yani bu fiil. Koşar adımlarla yanıma geldi. Bakın yüklemimiz burada. Başka bir şey yüklem. Demek ki yüklem olmadığı için bu fiil değil, fiilimsi. Ama ispatlayalım. Koşar adım. Nasıl adım? Koşar adım. İşte size sıfat. Her sabah mutlaka koşar. Bakın sonda yüklem oldu. Bundan sonra bir isim yok arkadaşlar. Dikkat edin. Peki buradaki örneklerimiz birazcık kolay. Şöyle bir örnek yazıyorum. Çatlamış toprak Susuzluktan. Şimdi arkadaşlar buradaki mış ekimiz sıfat mı yapmış yoksa kip eki yani yüklem mi olmuş? Bunu nasıl anlayacağız? Dedim ki devrik cümle düzeltebilir. Önce hemen şöyle sakın ama sakın böyle sazanlık yapıp atlamayın. Nasıl toprak çatlamış toprak. Aa gitti işte. Düzeltiyorum cümleyi. Toprak susuzluktan çatlamış. İşte gördüğünüz gibi düzelttiğimde arkadaşlar ne oldu? Yüklem oldu. Yani bu nedir arkadaşlar? Fiildir. Devrik cümleye dikkat edin. Bu sorular bu tarz şeylerde devrik cümle verip sizi yanıltmaya çalışır. Dikkat edin. Bakıyorum örneklere. Devrik cümle var mı arkadaşlar? Bitmez. Devrik cümlemiz maalesef yok. O yüzden buradaki örnekler kolay. Siz buna dikkat edin. Ne yapıyoruz? Sıfat olması için ondan sonra bir isim gelecek. İsmi niteleyecek ya da belirtecek arkadaşlar. Aksi takdirde fiil olur. Şuraya bakalım, burada var mı böyle bir şey? Yok ama birazcık daha pekiştirebiliriz bunu. Çünkü sıfat fiilin en zoru budur arkadaşlar. Örneğin adama oturacak sandalye kalmamış. Bakın fiilimiz bu. Demek ki bu sıfat. Bu kadar basit aslında. Yani siz önce yüklemi bulun. Ama ispatlayalım. Hangi sandalye? Oturacak sandalye. Gider ayak hepimizi kandırdı. Kandırdı fiilimiz bu. Demek ki bu sıfat. Ne zaman hangi ayak? Gider ayak. Biraz saçma oldu ama oldu. Gidecek yer, hangi yer, gidecek yer şeklinde yapabiliriz. Devam edelim. Sıfat fiiller bazen sıfat görevinde olmayabilir. Yani sıfattan sonra bir isim gelmek zorunda değil. Adlaşmış sıfatı da anlatacağım. Birbirine çok benziyor bu arkadaşlar. Şu rengi beğenmedim. Hadi kırmızı yapalım. Sabaha kadar gezdiğimizi ona söylemedim. Arkadaşlar bakın bu fiilimiz. Bu fiilimsi değil. Fiil dışında fiil kökenli bir sözcük görürseniz zaten cümlede %99 fiilimsidir. Hocam fiilimsi olmayan ne olabilir? İşte isim yapmış olabilir ya da sase eki olabilir ki o da bizim ekimiz değil. Gezdiğimizi, sabaha kadar gezdiğimizi, gezdiğimiz zamanı, gezdiğimiz anı gibi bakın tık tık eki var. Ne yapmış arkadaşlar? K yumuşamış, yumuşayabilir. Ve acak eki yumuşamış arkadaşlar, dikkat edin. Yine dık tık eki yumuşamış, biteceği derken yumuşamış. Şu alttakinden bahsedeyim biraz. O daha karşınıza çıkacak. Birbirine çok benziyor çünkü. Arkadaşlar sıfattan sonra bazen isim gelmeyebilir dedik. Mesela çok gülen çok ağlarmış. Veya şöyle yazarım. Gelen insanlar derken bu normal sıfat fiil. Hangi insanlar? Gelen insanlar. Gelmek fiili an ekini almış ve sıfat olmuş, işte size sıfat fiil. Peki eğer ben şu insanı düşürürsem, sildim arkadaşlar. Eki varsa buraya geçecek. Gelen insanlar Gelenler. İşte biz buna adlaşmış sıfat fiil diyoruz arkadaşlar. Adlaşmış sıfat fiil. Nasıl yani? Sıfat fiilden sonra gelen isim düşecek. Bakalım örneklerimize. Çok gülen, çok ağlar mı? Çok gülen insan ama insan yok. Demek ki adlaşmış sıfat fiil. Defterine yazdıklarını biz okudu. Yazdığı şeyleri, yazdığı yazıları. Bakın isim yine düşmüş. Programa katılacaklar, katılacak kişiler. İsim yine düşmüş. Gelen giden aratır. Gelen kişi, giden kişi yaratır. Yine düşmüş. Tanıdıklarını tanıdığı insanları, gelecekten gelecek zamandan, çalışan çalışan insan gibi arkadaşlar bakın şurada düşmüş. Peki soru nasıl gelir burada? Aşağıdakilerden hangisinde adlaşmış sıfat vardır? Bu kolay soru. Ama hangisinde fiilimsi sıfat fiil farklı görevde kullanılmıştır? Bakın bunu yazmam lazım arkadaşlar. Şuraya yazarım. Farklı görev şeklinde soru gelirse karşınıza, özür diliyorum, kalemle bir anlaşmazlığımız var şu an. Evet, bayağı bir hop. Dur kalem, lütfen üzme beni. Evet. Farklı görev diye soru gelirse arkadaşlar karşınıza niye bakacağız? Adlaşmış mı yoksa normal sıfat fiil mi? Yani çalışan insan, bilinmez zaman, gelecek gün ve diğer şıkta tanıdıkları olsun. İşte tanıdıkları sözcüğü adlaşmış sıfat ama şunlar normal sıfat fiil arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Adlaşmış sıfatı da geçiyorum. Örneğin çürümüşleri kenara koyalım. Çürümüş yiyecekleri gibi yapabilirsiniz. Devam edersek arkadaşlar dik ve acak eki. Bazen tamlayan yani iyelik ekini alabilir de çok önemli madde değil, yine de vereyim arkadaşlar. Anlatacağım derken sıfat fiil bu. Benim anlatacağım bakın iyelik ekini almış. Karacağınız sizin karacağınız iyelik ekini almış. Nasıl soru gelebilir? Aşağıdaki hangisine sıfat fiil iyelik eki almıştır şeklinde gelebilir ama çok sanmıyorum. Çok üzerinde durmuyorum. Fakat şu önemli. Hangisine sıfat fiil ekini alan bir sözcük kalıplaşmış isim olmuştur? Bakın isim fiilde de vardı. Ne vardı? Çakmak, dondurma, sarma, dolma gibi. Buna bakalım dolmuş, yazar, yakacak, yiyecek, geçmiş gibi. Bunlar da kalıplaşmış isim olabilir. Tabii ki cümledeki anlamına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buna bakalım. İşte gelecek, yiyecek, açacak, giyecek, yazar, gelir gibi. Bunlar da kalıplaşmış isim olmuş. Artık sıfat fiil özelliğini kaybetmiş. Devam edelim. Şimdi etkinliğe bakalım. Öğrenmiş miyiz, öğrenmemiş miyiz? Ben yaparken siz de takip edin arkadaşlar. Benden önce yapabiliyor musunuz? Lütfen. Çok önemli. Ben yavaş okuyacağım, o yüzden sizin yapmanız için de zaman vereceğim. İşten gülen bir çocuk insanın ömrünü uzatır cümlesinde sıfat fiil var mı? Bir kere şunu siliyorum. İsim fiiller yüklemli olabilir. Zarf fiil kesinlikle olmaz. Sıfat fiilde tamlama şeklinde de adlaşmış sıfat olabilir ama genelde sıfat fiilde yüklemde olmaz diye bakın. Bunu sildim. Peki burada fiilimsi olabilecek bir sözcük ne var? Gülmek, gülen. Hangi çocuk? Gülen çocuk. İşte ise gülen fiilimsi.
Gözleri uzaklara dalan birinin yakınlarda olmayan bir hikayesi vardır cümlesinde. Diyorum ki iki tane sıfat fiil var. Bulun bakalım, gözleri uzaklara dalan biri. Dalan biri, bakın arkadaşlar sıfat yine an ekini aldı. Zaten en çok an eki çıkar karşınıza, an en. Yakınlarda olmayan bir hikaye. Hangi hikaye? Olmayan bir hikaye. İşte arkadaşlar sıfat fiiller de olumsuz ekini alabilir. Hiç sıkıntı yok. Sizin küçük, küçük mutluluklarınızı kıskanmadan benimseyen kaç dostunuz var? Bakın benimseyen, hemen gördüm an ekini. Yalnız dikkat edin bu an ekine. Arkadaşlar mesela çalışan insan. Bir de şurada çalışkan insan. Veya diğer ekleri de yaparken dikkat edin. İnsan hangi insan? Çalışan insan. Çalışmak fiili an eki almış. Evet bu fiilimsidir. Doğru. Ama çalışkan insan. Hocam işte bu da an ekini almış. Bakalım an ekine mi almış? Ne kaldı geriye? Çalışk. Böyle bir kelime var mı arkadaşlar? Yok. Bunun aldığı ek bu. Yani bu fiilimsi değil. Dikkat edin. Her gördüğünüz an eki gerçekten an olmayabilir, kan olabilir, gan eki olabilir. Dikkat edin lütfen. Bakayım buraya. Daha neyse bunu çok uzatmıyorum. Heyecanlandıran her çağrı derken örneklerimiz çoğalabilir. Şimdi başka bir etkinlik yapalım arkadaşlar. Sadece bunu pekiştirmeyelim. Devam edelim. Gördüğünüz gibi burada çok fazla, çok fazla şöyle bir sıfat fiilleri bulalım ve bitirelim hadi dersimizi. Öbür hayvanlar için, yani bu paragrafta bulmak daha önemlidir. Bulursanız o işi olmuştur. Öbür hayvanlar için aslanın gözleriyle bir de karşılamak derken bakın bu hangi fiilimsi? Mak eki almış. İsim fiil. Hatta onu da bulalım. Onu kükreyişinden, kükreyişini isim fiil arkadaşlar tanırlar. Ta uzaklardan bile. Görünüşteki derken yine hep isim fiil var. Yalnız bakın bakışındaki isim fiil. Geçerken zarf fiil ve sıfat fiil bulacağız değil mi? Evet. Çökerten ayakları. İşte hangi, nasıl ayaklar? Çökerten ayaklar arkadaşlar. Burada bir sıfat fiilimiz var. Çıkarttığı güçlü ses. Nasıl ses? Çıkarttığı ses. Bakın burada bir sıfat fiilimiz daha var. Bir hayvanın üzerine atılıp onu parçalayışından kesinlik aslanın aslanını apaçık kılan. Bakın yine bir kılan sözcüğümüz var arkadaşlar. Sıfat fiil. Bakıyorum sinen. Yine bir sıfat fiilimiz var. Uygunluk gibi aslanı yapan. Hep an eki arkadaşlar. Bakın gözünüzden kaçmasın. Yine sıfat fiilimiz var. Bu şiirde böyle, resimde böyle, fikirde böyle, şahsiyette böyle, kişiler arasında böyle, topluluklar arasında böyledir. İlkin aslan olmalı. Bunun içinde aslan olduğuna Olduğu şeye bakın dık dik arkadaşlar, gözden kaçabilecek bir fiilimsi inanmalı. Arkadaşlar sıfat fiilde neye dikkat ediyoruz? Öncelikle ekimiz anası mezar dikecekmiş. Sıfat yapma fiile gelecek, fiili sıfat yapacak. Buna dikkat ediyoruz. Sonra neyle karıştırmıyoruz? Ar, maz, ecek ve miş eki kip eki de olabilir. Sıfat fiil eki de olabilir. Buna dikkat ediyoruz. Karıştırmıyoruz. En önemlisi bu. Kalıplaşmış olabilir. Adlaşabilir. Adlaşma sıfat fiil olabilir. Buna da dikkat ediyoruz. Eğer bunları düzenli yaparsak zaten çok bir sıkıntımız kalmaz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşürüz.